Herkese merhaba arkadaşlar, ben Malik Yavuz, kanalıma ve videoya hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber silikon tabancası ile arkadaşlar şu şekilde gördüğünüz mini masa nasıl yapılır arkadaşlar onu göstereceğim. Arkadaşlar öncelikle silikon tabancamız ısınana kadar kameraman gel. Arkadaşlar şuradaki malzemelerle de yapabilirsiniz. Arkadaşlar ben çiviyle yapacaktım. Çiviyle yapmadım, çivilerim kısa geldi.
Bakın olmadı zaten.
Şu şekilde şu çivi lazım olan malzemelerden kerpeten, pense, tahta kalemi. Şöyle ben taş kullandım ama çekiç olsa çekiç daha güzel olur. Arkadaşlar şimdi gel. Evet arkadaşlar şu şekilde silikon tabancamız ısındıktan sonra şu bir mini masa olacak bak.
Bu taraftan göster. Kamera bu tarafa geliyor.
Tamam. Gözüküyor mu?
Evet.
Arkadaşlar şu şu şekilde ya da ters yapalım. Ya da şu şekilde bir mini masa olacak artık.
Bakın arkadaşlar. Şu kısmı silikonlayacağız buraları zaten.
Evet arkadaşlar. Şimdi bakın. Kardeşim şöyle tutacak.
Şöyle bir dakika ters yapalım biraz.
Aynen.
Hayır.
Şimdi.
Aa, çekeyim öyle de yapabilirdik.
Bak gözüküyor mu?
Şuradan bakayım. Evet. Bir, birazcık geri çık. Tamam. Harika. Bence oradan yapmayalım.
Tamam. Dur bekle. Önce ben bekle, buradan olması lazım. Güzel Kübra, gerçek masalar zaten öyle oluyor.
Evet, tamam. Tamam.
Şimdi aha silikonumuz akıyor. Sen tutun.
Çabuk yap.
Arkadaşlar bu bazen içlerinde kalan silikon akıyor. Yer, benimki yer. Benim silikonum akmıyor yani. Arkadaşlar ısınsın bu. Tabancamızın ısınmasını.
Aa, geldi hemen.
Bu başka bir silikon. Bu bak. Benimki.
Evet.
Bir dakika arkadaşlar. Sakın silikon tabancasından korkmayın. Arkadaşlar yani zarar vermeyin elinize.
Tamam, ısındı.
Arkadaşlar biz silikonluyoruz şimdi. Sen kamerayı al göster göster ben yaparım diye.
Ha. Hareket ettik.
Tamam tamam.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bir tane silikon bence hepsine yetebilir. Arkadaşlar şimdi
Ama tabii sağlam yapacağız. Daha bitmedi. Bunu şey de yapacağız.
arkadaşlar dışarıdaki sesten dolayı çok özür dilerim.
Ee, sitedeki çocukları oynuyor sevgili arkadaşlar. Biz biliyorsunuz korona günlerinde dışarıya yani çıkılmaz. Arkadaşlarım şimdi ee, şey abi arka tarafında sağlamlaştır.
Aynen burası fazla sağlam.
Çok sağlam olsun.
Olmadı ama. Yani oldu da ben ben bak.
Evet.
Arkadaşlar ben istiyorum biraz daha böyle ısınsın. Isınıyor zaten. Biraz daha ısındıkça daha da sert tutacak. Şöyle biraz çekeyim.
Ve arkadaşlarım e, silikon tabancamız bizim mini gördüğünüz gibi büyükleri de var. İşte arkadaşlar böyle. Diğer tarafa da bakın. Diğer tarafı da bir tane şey üstünden geçelim.
Şimdi arkadaşlar.
Bakın.
Şimdi arkadaşlar biraz daha sıkalım.
Daha var yani arkadaşlarım epey yetiyor. Diğer tarafta. Diğer tarafı bir kere daha yapalım.
Arkadaşlar e, bir video daha atacağız ama o bugün atılmayacak. Onu bugün mü atalım yarın mı atalım?
Ne videosu?
Söylemeyelim, sürpriz.
Ha, belki aslında bugün atalım bence.
Şimdi atalım.
Yok ya bugün atmayalım. Aa, bugün atmayalım. Aa,
Arkadaşlar bakın. Şimdi yaptık ya. Şimdi şu tarafları şu tarafları bakın.
dur hemen çok hassas yani. İçini doldurun.
Aynen arkadaşlar. Siz sağlam olsun diye oraları yapın. Ben yapıyorum şahsen. Şimdi arkadaşlar buraları da sağlam yapacağız. Arkadaşlar bence gerçekten de çok kullanışlı bir şey.
Bence arkadaşlar var ya çok güzel olacak.
Şimdi arkadaşlar
Masamızın diğer ayağını. Arkadaşlar mini oldu birazcık. Elimizde olan... Yo çok öne getirdim.
yok yok getirmedim. Bence tam.
Hı.
Arkadaşlar gel kanalıma bak, iyice ne göster böyle arkadaşlarımız görsün.
Gösteriyorum zaten.
Arkadaşlar şimdi şu şekilde bakın, şuraları da yapalım. Böyle buraları.
Bunu da içini dolduracağız az önceki yaptığımız gibi şuraya.
Arkadaşlar biz birazdan video atmayacağız. Bu videoyu dörde kadar zaten yasağımız var. Aa, yok yani dörtten sonra başlıyor yasak. Yani arkadaşlar kız kardeşim gidecek Kent Park'a paten sürmeye arkadaşlar. O sürene kadar ben de e, videoyu yüklerim.
Bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın. Şu şekilde.
Aa şurası. Şurası. Heh.
Dur dur. Oralar kolay ya. Oraları da sabit yapacağım.
Zaten bir daha yapacağız. Vay diğer tarafa da bir başka bir silikon mu açtın?
Ben sadece... Yok.
Aa,
Ha, başka silikon açtım. Arkadaşlar bu ikinci silikonum az kaldı.
cidden mi?
Aynen.
Aa.
Arkadaşlar şuraları da
İçlerini dolduracağız.
bakın arkadaşlar, buraları çok boşluk oluyor bakın. Bazen tam oturmadığında, silikonunu tam oturtmadığı zaman arkadaşlar böyle şeyler olur. Şurası sanki biraz yamuk mu oldu? Şurayı şöyle yaparsak. Bence arkadaşlar şurayı yenileyeceğim. Şurayı şöyle dümdüz olsun. Ben bu ikinci silikonu da bitirelim bunu. Arkadaşlar şart değil silikon tabancanızın olması. Hani olmasa da olur.
Bak böyle yapma.
Tamam tamam dur. Ellerim yoruldu ondan dolayı.
Ben yapayım biraz.
Yok yok ben yapayım. Hayır hayır ben yapacağım.
Tamam arkadaşlar. Bakın.
Hayır hayır dur dur.
Aa evet, bu buna bakın. Sallanmıyor bile. Bak bu çok iyi oldu.
Bunu çok sağlam yaptık. O diğer
İstersen bunu açalım, bir daha mı yapalım? Olmadı.
oldu. Oluyor işte. Sen keşke böyle bir diğer silikonu da getirip gelelim arkadaşlar bence.
Bence bu tarafta sağlam oldu.
Bence bitti. Ya bence geliyor.
Bakayım.
Bakalım sağlam olacak zaten daha.
Aa evet, sağlam oluyor.
Daha dur dur bekle burada. Bence de ya. Bence bu tarafı yaptık mı tamamdır. Şöyle o alt tarafları biraz bak bak şuraları sabitledik mi?
Tamam, silikon bitti. Bence çıkartalım.
Evet arkadaşlar onun kurumasını bekleyeceğiz. Gel kameraman sen. Evet arkadaşlar o kuruyacak. O kuruyana kadar da şöyle eğer şu şekilde bir karga burnunuz varsa arkadaşlar. Şöyle.
İçine girdi silikon şöyle.
Evet arkadaşlar. Şöyle bakın.
Bakayım bir dakika.
Evet arkadaşlar bakın şöyle yavaş yavaş çıkıyor. Bir dakika girmedi. Şöyle, şunu şöyle koyalım. Heh. Evet arkadaşlar yavaş yavaş çıkıyor.
Birazcık daha kullansaydık, ben öyle yapıyorum.
Evet, yavaş yavaş. Daha da kullanamayız. Sevmiyorum öyle şey.
Zaten.
Arkadaşlar çıkıyor zaten.
Aa eridi.
Bakın arkadaşlar şu şekilde çıkartıyorum.
Çıktı yarısı.
Arkadaşlar kusura bakmayın, atıyorum böyle. Ee, hepsi kalkacak zaten. Birazdan toplayacağız arkadaşlar buraları. Burayı atölye gibi bir şey yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Kapattıracağım burayı arkadaşlar. Yani tüm videolarımı yani burada da çekebilirim. Evet arkadaşlar, şimdi silikon tabancamızı kaldıralım. Orada kendini soğusun. Şimdi arkadaşlar bakın çok sağlam bir şey oldu.
Hadi bakalım şey koyalım.
Ve arkadaşlar
Arkadaşlar bizler de çok heyecanlıyız. Ay çok güzel oldu. Aa, aslında bunun üzerinde şey, bunu tertemiz yaparız, tamam mı?
arkadaşlar mini masam.
Üzerinde meyve sebze de doğranılabilir. Bakın arkadaşlar.
Mini kasap tahtası diyelim. Yani öyle bir şey oldu.
Aynen aynen.
Arkadaşlar şimdi testimizi yapacağız. Şu şekilde beş litrelik bir su bidonun içinde su var. Arkadaşlar şimdi kardeşim bana diyor ki bunu eğer buraya koyarsan yani kırılabilir. Değil mi? Sonuçta silikon. Ama arkadaşlar ben bu videodan hemen sonra buraları hepsini büyük çivi alacağım. Nalburlarda satılıyor arkadaşlar. Büyük çiviyle saplayacağım. Arkadaşlar bunu bir koyalım.
Vay.
Şimdi arkadaşlar gel göster alet kutumu. Alet kutum şu şekilde arkadaşlar. İçinde çok ağır şeyler var. Bu da ağır. Şu da bir test arkadaşlar.
Ben bence yapma onu da artık.
Bakın arkadaşlar silikonlarımı her zaman böyle yapıyorum. Nedeni güzel tutsun diye. Silikonlar şurada kalsın. Arkadaşlar şunu şu tarafa yükünü verdik. Ve şunu da şu tarafa yükünü verdik. Gördüğünüz gibi çok sağlam ve güzel bir mini masa oldu.
Oha. Arkadaşlar harika oldu.
Arkadaşlar
Ben düşünmüyordum böyle olacağını. Çok iyi arkadaşlar. Üzerinde size bir örnek göstereceğim hemen. Beni bekleyin arkadaşlar. Bekleyin. Abi sen kamerayı istersen bir yere sabitle konuş.
yok.
Ben geliyorum.
Arkadaşlar şimdi şu gördüğünüz mini masamız nasıl yaptık yine yeniden söylüyorum. Arkadaşlar böyle dümdüz bir tahta, yanında iki tane kolluk arkadaşlar. Kolluk dedim ayak yani. Ayaklarını sabitleyeceksiniz silikonla. Bakın şu şekilde iki tarafını da şurayı da şuraları sabitleyeceksiniz arkadaşlar ve şuraları dolduracaksınız silikon. Bir dakika arkadaşlar. Heh. Arkadaşlar şuraları gözüküyor mu bilmiyorum. Heh, gözüküyor. Şuraları dolduracaksınız silikonla ki sabit olsun arkadaşlar.
Abi e,
Arkadaşlar ben şimdi e, salatalık doğrayacağım üzerinde. Ben
arkadaşlar bir dakika. İlk öncelikle e, tut şunları, üstünü temizle.
Evet arkadaşlar şimdi önce bunun üzerini temiz, zaten temiz arkadaşlar, biz e, taze, tahta kalemi olmuştu.
Üstünü sil.
Biz ondan önce silmiştik. Arkadaşlar şu şekilde tertemiz bir şekilde sildik.
Tamam.
Ve arkadaşlar üzerinde kasap tahtası gibi kullanacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar gel göster. Hiçbir çizik yok. Biraz atalım gitti bir şey olmaz. Şöyle. Şöyle. Şimdi arkadaşlar şu şekilde bunu dizip bitirelim. Şöyle bitirelim. Bekleyin. Arkadaşlar bu videoyu sizler için çok emeklerim oldu. Arkadaşlar çok yorulduk bu videoyu yaparken. Ondan önce çok çalışmalarımız oldu. Olmadı, bir tanesi olmadı. Bu üçüncü deneyişimiz. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.